ComforGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Brave Fighter'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fight. En son şey gelmiştik. Hmm, dur gösterelim. Yok, bu değildi bu. Neydi bu? Şey. Hmm, hani şey şu ha şunları alıyorduk ya. O sıra bunda sanırım. En son onu öldürmüştük. Devam edelim arkadaşlar. Fight. Sanırım sıra bunda arkadaşlar. Şu görüken üç gözlü yaratıkta. Heh, tamam. Oh ha. Ha bu şey değil mi? Tamam da bunu şimdi ne olacak? Bu ne yapacak? Tamam. Ha. Ha, tamam. Şimdi yürüyoruz. Ha bak yeni şey. Arkadaşlar yeni şey gelmiş gördüğünüz gibi. Yani kullanmıyor hatta ürünü. Arkadaşlar şu üstten yan şey şu kız yapıyor sanırım. Çatırt. Aa hem daha yaşlı. Gel gel hop. Arkadaşlar bu adam çoğalması çok güzelmiş ya. Bayağı güzel hem de. Ah be abi hep böyle mi olur ya? Keşke yandakini yapardık. Neyse. Home diyelim. Yeni bir şey geldi. Ha, arkadaşlar bu görevler var mı? Bir tane var. Tamam. Şey şuradan sol gördüğünüz task yazan yerde de görev var. Şimdi şu neydi? Ha şu üst giydirme. Evet. Şimdi şunu biz giyelim. De bakalım. Evet ya bizimki şu an giydiğimiz daha güzel. Tamam.
Tamam. Kılıcımız yüz elli. Şş, tamam. Şunu hatta güçlendirsek mi ki ya? Aynen. Tamam. Çok güzel oldu. Buna gerek yok. Şu arkadaşlar şunları, ha bunları da güçlendiriyor. Şu bin. Bayağı. Şu beş yüz. Neyse arkadaşlar bunlar bunlar ileride zorlaştığımızda kullanalım. Şu neydi? Ha bunlar. Ha bu ben, asıl ben. Arkadaşlar işte dedi. Bunu diyecektim ben. Burayı büyütemiyor muyuz? Şu gördüğünüz bölüm şu. üç, altı, dokuz kişilik olan bölüm. Ama yeter ya, o kadar da yani abartmaya gerek yok. Neyse. Şuna bakmıştık. Konflikt. Neydi bu? Ha şunu geliştiriyorduk. Tamam. Şimdi shop. Ona gerek yok. Ona da yok. Neyse. Şimdi devam edelim. Fight. Hı. Arkadaşlar dediğim gibi oyun yani çok güzel. Siz de beğendiyseniz şeyde Play Store'da var. <clears throat> Gıcık tuttu. Heh. Şu, şu üstte iki tanesi de olmuyor. <clears throat> Neyse ileride bölümlerde gelir. Minyon. Minyon. Onlar, neyse şu kıza yardım edelim. Vah! Headshot. Ana sana öyle yapalım. Bizim şu adamın canı tamam neyse var. Yaratık adam diyorum yaratık. Vay şerefsiz vay. Arkadaşlar bir tane de oyun görmüştüm ama internetli mi değil mi tam bilmiyorum. Onu da yükleyeceğim. Evet, sevdim oyunu. Onu da yüklersem çekeceğim videosunu. Tamam. O şöyle bir. Tamam. Şöyle son noktaya da koyayım. Ha, şuradan bir çıkabilir. Böyle. Arkada yalnız biri geliyor gibi. Şöyle arkaya gidelim. Hayır kimse yok. Neyse devam edelim. <clears throat> Bitti. Tamam. Şimdi şuna. Arkadaşlar yeni kılıç geldi gördünüz. Onu bakalım güzelse kullanacağız. Neyse.
Ana. Çıtır çıtır. Aha. Şöyle. Arkadaşlar bu da güçlü baya. Özel hamlelerimiz. Of. Göremiyorum, şöyle biraz çekil. Gelin gelin. Ben buraya gelirim. on dört, on sekiz. Şuraya gerek kalmadı. Vallahi. Bu da mı bize geldi? <clears throat> İnşallah gelmiştir. Böyle bir güçlü birine yani işimiz olabilir. Bayağı güçlüydü yani o da. Bunu yemeyelim. Güzel bu. Abi bu her, her açtığımız yerde mi böyle gelir ya? Allah Allah. Neyse tamam. Tamam. Arkadaşlar böyle geçmiyorum niye? Çünkü bak böyle şeyler geliyor. Hmm. Görevleri yaptığınız diye. Ondan sonra kılıçlarımız geliyor, güçlü kılıçlar. Geç. Tamam. Başka yok, tamam çık. Ee, şimdi neredeydik? Şurada sanırım. Yok. Şu neymiş? Bu daha yeni savaştığımız adam bu. Gelmedi mi bu bize? Allah Allah. Neyse gelmemiş. Bayağı da güçlüydü ya. Ha, tamam. Çık. Şimdi play alayım. Oo, üç yıldız. Tamam. Oha. Yuh diyeceğim artık. Dedim bile. Geç tamam, çok güzel. Şunu da al. Tamam, çok güzel oldu. otuz iki yüz. Tamam. Ee, bunu sat. Tamam. Şunu da sat. Hatta şunu da sat. Bunu da sat. Ee, başka. Bu kaçmış. Tamam. Şunu da sat. Ee, iki yıldız. Şu tek yıldız da sat.
Hatta dur. Bunu da satalım. Tek bir tane o kalsın. Bu kaç? yüz elli. İkisi de yüz elli. Birini sat. Bu kaç? yüz altmış beş. yüz elli. Bunu da sat. Heh, tamam. Şunu çoğaltalım. Bu tek yıldız bu. Hayır, bunu çoğalt. Bu kırk, tamam. Bunu çoğalt. Tamam. Şimdilik. Vay. Yok dur, şey varmış, onu görmedim. Şuna bas. Şimdi fight diyelim. Şu. Tamam. <clears throat> Kaç dakika olmuş arkadaşlar bakalım. on dakika. İyi zaman geçmiş. Şunu da alacak. Şunun ikisi. Tamam. Arkadaşlar üçüncü şey de açılmış. Skill, Skill Dragon. Bir sonuç düştü. Tamam. Bu kadar mı? Gelin. Oo, fena dağıttık yalnız. Hı. Devam edelim. Tamam, bu da bitti. Ha. Arkadaşlar sonra bunları yenince o devle karşılaşacağız. Neyse bunlara o kadar şey harcamayacağım. Yani özel hamlelerimi. Neyse ya da birini harcayalım.
Zaten o zorla durur. Ana şu bizimkiydi de. Of kızım yan, yalnız. Manyak canı gitmiş. Onun canını dolduralım. O kız da bayağı işe yarıyor ha. İyi paraları toplayalım. İlla bunu yaptıracaksınız. Oha, aha geldi arkadaşlar. Of. Ha şöyle. Şey. Aha. Ne bileyim. Ne oluyor? Ha bu da geldi sanırım. Ne var? Bu sefer. Ya yine mi abi ya? Neyse o. Kask. O. Bu neymiş? Ha yeni bir şey geldi. Ha. Şuraya gir. Evet arkadaşlar bir yıldızmış. Da. Ne diyor? Ne diyor? Ha, birini koyup bunu mu alacağız? Ha, öyleymiş. Dur o zaman. Güçlerine bakalım. Ama bunun canı daha fazla. Yok yok, senin vermesi o kadar da değil. De. Sanki abi bunları nasıl yapacağız ki? Ee, şimdi ne yapacağız? Dur abi ilk önce bir de bunu deneyelim ona göre. Ha doğru. Şöyle yapalım. yirmi sekiz elli üç oldu. yirmi dokuz. Abi bu daha güçlü oluyor ya. Neyse bu dursun. Bir şuraya gir. Yeni şeyler geldi de. dört yolda şimdi senin iki yüz ama onun da bu kaç? Yüzde on beş. Tamam sen sen dursun. Neyse şuradan bir tanesini bin beş yüz on sel yap. Bu iki yüz sel.
Şunu da sel. Tamam, böyle dursun. Çık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.